Evet, yepyeni bir dizimiz daha başladı cumartesi günü. Ben Leman. Ben Leman'ı izledim. Ya yüzümden de anlayacağınız gibi maalesef ve maalesef olumlu şeyler söyleyemeyeceğim diziyle ilgili. Ben bu tarz dizileri seviyorum. Devam etsin istiyorum ama gene söylüyorum. Bir genelimiz var ya bizim. İşte o dizi bu genellemeye de uymuyor. Oyuncu kadrosu çok güzel seçilmiş. Yani kast isimler, karakterler o kadar güzel meç edilmiş ki. Fakat yani bizim bu tarz dizilerden sanırım geçmişe baktığımda tek tutan buna yakın dizi Ufak Tefek Cinayetler'di. Bir farklı doku acaba bir yerden birileri genel grubu yakalar mı diye baktım diziye fakat geneli yakalayacak hiçbir şey yok dizide. O yüzden çok uzun soluklu maalesef olacağını düşünmüyorum. Bunu söylerken çok kolay söylemiyorum arkadaşlar. Hani linç etmeyin beni hemen. Maalesef öyle bir durum var. Detayları anlatacağım ama nerede? YouTube'da. Hadi oraya gelin.